MARİFET İLTİFATA TABİDİR. Herkes yaptıklarıyla, görünüşüyle, içgüdüsel olarak diğer insanlar tarafından beğenilmek ister. Aslında bu beğenilme bir çeşit onaylanmadır. Mesela benim başıma sıklıkla gelen bir olay vardır. Çoğunlukla hanımlar bana "Onur, bu elbise nasıl olmuş, saçım yakışmış mı?" diye sorarlar. Bazen ben modacı değilim, bana niye soruyorsunuz derim. Sen bize güzelsin deyince kendimizi daha iyi hissediyoruz, günümüz daha iyi geçiyor derler. Gülmeyin. Gerçekten karşısındaki insanlar tarafından beğenilmek insana kendini iyi hissettirir. Yani insanlar ne yaparsa yapsın, cinsiyet ayırmaksızın beğenilmek ve onaylanmak insanları mutlu eder. Ve mutlu olunca da yaptıkları iş her neyse daha iyi yaparlar. Benden size bir tavsiye. Gün içinde arkadaşlarınıza iltifat etmeyi, sen güzelsin veya sen yakışıklısın demeyi ihmal etmeyin. Bunları size niye anlattığıma gelince. Geçtiğimiz günlerde bir öğretmen arkadaşımla sohbet ederken konu konuyu açtı. Sen özel gereksinimli çocuklara da eğitim verdin ve o zamanlar ne güzel çalışmalar yapıyordunuz. O çalışmaları da etkinliklerde sergiliyordunuz. Ben de keyifle takip ediyordum. Ah ah ne güzel günlerdi. Çalışırken o özel çocukların gözlerindeki parıltıyı görmek, onlarla birlikte başarı duygusunu hissetmek inan her şeye değer dedi. Sen özel nedenlerle işten ayrılınca o etkinlikler de bitti galiba dedim. Biraz öyle oldu gibi görünüyor. Gerçi biliyorsun bu salgın döneminde etkinlik falan yapılamaz ama ben salgından çok önce ayrılmıştım.
Uzaktan takip ettiğim kadarıyla öyle bir etkinlik çalışması olmadı. Peki bu kötü değil mi? Yani bir insan yaptıklarını göstermek ister ve onlar beğenildiğinde mutlu olur, daha çok çalışır. Evet, dediklerin doğru. Ama buna senin kadar kimse dikkat etmiyor. Dikkat etmeyince de bazı şeyler olmuyor dedi. Şimdi gelin birazcık düşünelim. Bu beğenme ve onay işi sıradan bir insan için bu kadar önemliyken, engellenen ve özel gereksinimi olan çocuklar için çok daha önem taşımıyor mu? Mesela özel gereksinimi olan bir çocuk özel eğitim merkezlerinde öğretmenleriyle resim yapıyor ya da şarkı söylüyor. Eve geliyor, öğrendiklerini önce ailesine göstermek istiyor. Babasına gidiyor, bak ben bunu yaptım diyor. Baba çalışıp yorulduğu için resme bakmıyor, şarkıyı dinlemiyor. Çocuk annesine gidiyor. Bak ben bunları öğrendim diyor. Annesi de aynı şeyi yapıyor. Yani çocuğun yaptıklarına bakmadan başlarından savmak için iyi olmuş diyorlar. Salgın şartlarında zaten etkinlik yapmak yok. E bu çocuk yaptıklarını kime gösterecek? Ben bunu yaptım, başardım diye nasıl mutlu olacak? Tamam, anlıyorum. Son bir yıldır salgın var. İnsanlar hiç de normal değil. Ancak salgından önce de özellikle iki yıldır niye bilmiyorum, engelli vakıf ve derneklerinin düzenlediği sanatsal faaliyetler yok denecek kadar az. Durum böyle olunca söylesenize, özel gereksinimi olan arkadaşlarımız bir şeyler öğrenmek ve üretmek için niye çaba sarf etsin? Öğreniyor, üretiyor, çabalıyor, dönüp beğenen yok, aferin diyen yok. Bilemiyorum ama yetkililerin bu olayın üzerine gitmesi, salgın bitiminde bu etkinliklerin tüm hızıyla başlaması gerek. Tabii bu süre içinde de ailelerin bu konularda daha duyarlı olması lazım.
Bakın, eski insanlar marifet iltifata tabidir demişler. Yani amaç engelleri aşmaksa özel gereksinimli insanları yeteneklerine göre sanata ve spora yönlendirmeliyiz. Yaptıklarını sergileme veya sunma imkanı vermeliyiz. Aferin, çok güzel olmuş, sen daha iyisini yaparsın demeliyiz. İnanın bana, biz bu bakış açısı ile yaklaşırsak dünyaca ünlü sanatçılar ve sporcular yetiştirebiliriz. En önemlisi de daha mutlu, kendine güvenen insanların olduğu bir dünyada yaşayabiliriz. Yazan Onur Ustaoğlu, Seslendiren Özge Nur Dilber. BOLÇİ'nin katkılarıyla Bolu Olay Gündem Gazetesi Konuşan Yazılar.